Abi takıma bak, full A P oldu yine ya. A D char almam lazım. Abi Submain Master Stack kaldım, bana bir yol göster. Sana bir yol mu? Bak sana yolu gösteriyorum. Support'ta da taşırsın aslında. Abi Leona, Leona Nautilus alıp bam gün vuracaksın kafalarına ya. Vallahi yol yol odur.
The lessons.
Bir de Illaoi oynayacaksın. Vayne please mi? Cık, yok yok, bura direkt Illaoi game. Aurora da banla.
To live, you must fight.
Bir şey yapamayacağız herhalde bu adama. Canını da fuller şimdi bu hayvan herif.
We are born we must only act.
Mams sesleri alsana. Oo, bu hızlanma olayı da sıkıntı ha. Atak speed'e bak adamın. Bundan bariyeri de var, unutmayalım da. Abi minyon bloğa bakar mısın? Oğlum ölüyordum minyon bloktan. Oğlum. Vallahi minyon bloktan ölüyordum abi ya. O, o nasıl bir blok oğlum? Ölsem delirdim oradaki ben. Çivili atması daha iyiymiş. Şöyle adama E attığımda heal'ını düşürmek için bu daha iyi. Normalde çivili alırım ben de. Bak mesela şu an vurduğumda adamın heal'ı düşüyor, anladın mı? Taktiksel.
Or die in mine. So the drum. Fight.
Woo! İşte bu. Lan ne oluyor? Bırak lan peşimi.
Yapma. O E tutsa çok güzel olurdu. Oğlum bu movement speed ger- gerçek olamazsın sen. altı yüz otuz beş ile koşan Warwick gerçek olamaz.
I don't die.
Oğlum manam da çok bitiyor böyle ya. Ya.
This will be a good day.
Gitme kırk saniye.
We are all secrets
Q çok manamı yiyor ya. Atmasak mı acaba? Ama bak bir tek Ezreal'ı feedlemeyeceksiniz bu oyunda. Ben taşıyacağım canım kardeşlerim.
Fight and die with purpose.
Bir tek Ezreal'ı feedlemeyeceksiniz. Taşıyacağım. Lütfen. <clears throat> Rica ediyorum.
I has been
Oğlum ne yapıyorsun? Benim olduğum oyunda nasıl benim olduğum tarafta intleyebiliyorsun? Abi base'i falan pingliyorlar ya.
Each lifetime is a spirit.
Ultim geliyor. Gelsin öldürürüm bunları da. Ultim yok. Ha, geldi.
Every day.
Report Kai'Sa for inting. Report my team for fucking inting. İnsan değiller. İşim gitti. Hmm. Aslında Iceborne almam lazım benim ha. Şunu alayım. Iceborne artı Spirit Witch alacağım. Tanki oynayacağım biraz. Fuck. <clears throat>
We are wrong. All of us are all of us are blind. Speak your destiny.
Yapma ya. Niye geri gittin lan? Ah. Ezreal'ı nasıl öldüremiyoruz ya? Lan bottan iki altı. Aa, bu takım ne ya? Karşıda üst koridor yok. Üst koridor yok karşıda. Kaybediyorum bak, delireceğim artık ya. Niye bu kadar zor abi kazanmak? Orada bir Ezreal'ı öldüremedik mi gerçekten? Öldüremedi mi bizimkiler? Ezreal'ı öldürseler adamların hepsini öldüreceğim.
Your turret has been destroyed.
Oğlum defleyin şurayı, ne yapıyorsunuz?
A summoner has a summoner has disconnected.
Bu müzik ne ya? Ya abi böyle vallahi olmaz ya. Bu ne oğlum ya? İnsan dili F F veriyorlar bir de. Taş, taşıyacağım diyorum. Allah belanızı versin oğlum hepinizin. Hepinizi reportluyorum. Köpek herifler sizi.